Peyniri altta yaz. Sığmaz orada.
Yok. Buna bir isim koymamız lazım. Camembert bir şeyi.
Peyniri.
İsmi ne? Börek mi? Şey mi?
Tamam, sadece camembert olsun. Hadi gel, yeter, bu kadar önemli değil.
Tamam. Sen ne oldu?
<laughs> Tatlı oldu. Yok aşkım, teknikleri de gözüküyor.
Sıkıntı yok. Kalsın. Arkada çıkarsa diye gözüksün.
Keşke teknikleri üzerine camembert yazsaydım.
Keşke.
Tamam, bu detayı almayacağım. <laughs> Yazma daha, bir şey yapmana gerek yok.
Turta, camembert turta falan.
Tamam, turta.
Olur mu?
Olur. Tekniklerin başladığı yerde turtayı başlatır mısın?
Aşkım dur. Oraya ayarlayacağım. Birazcık şey olsun.
O hangi peynir? <laughs>
Tamam al bunu ya. Bir şey olmaz, bir şey olmaz. Hızlı bir saniye gösteririz zaten. Şimdi çocuk önce ne yapıyor?
Bir, iki, go. Tamam.
Tamam mı?
Hı hı.
Bunu o zaman ben sereyim.
Ben şunu azıcık kameranın içine.
Açalım. <laughs>
<laughs> Kaç tane kalmış? Hani altı tane kalmıştı. İki tane görüyorum ben.
Hayır canım. Abart.
Üç tane var. Toplam dört tane mi varmış yani? Onu bu civara getireceğim.
Evet. Getirilecek.
Un alabilir miyim biraz daha?
Evet şef.
Un serp aşkım.
Dörtgen mi yapsaydık acaba?
Olmaz canım. Niye dörtgen yapalım? Bunun özelliği kamember de yuvarlak, bu da yuvarlak.
Hmm.
Dur. Var daha var.
Tamam, uzunluğuna yapsam.
Koy bakayım. Biraz daha.
Biraz daha uzunluğuna yapsam çok az.
Bir de yanlamasını bir tık yapayım.
Çok az, tamam tamam aşkım, tamam.
Tamam. Şimdi burayı temizleyip bunu koyacağız. Üstüne bunu koyma detayını alacağız. Tamam.
Alacak mıyız onu?
Sadece sürme detayından mı başlayalım diyorsun? O zaman bunu ben bir yerde şöyle muhafaza edeyim. Onu kaldır bir oradan.
Onu kesseydik.
Tepsiyi kaldır. Ha, boyutunda mı diyorsun?
Hı hı.
Tamam, koy. Çizilmez mermer değil mi?
Öyle mi?
Yani öyle istemedik mi?
<laughs> Çok güzel. Bunu burada muhafaza edelim. Zaten oraya gelecek. Müthiş oldu. Tamam, oynama. Buna şekil yapalım üzerine. Örgü yapayım mı?
Örgü mü? Ya ama gerek var mı?
Yok ama oynayacağım.
Tamam, oyna canım.
Belki güzel çıkar.
Tabii ki.
İki taneyle yapacağım orguyu. Bu hamur sanırım orgu için
İdeal değil mi?
elverişli değil. <laughs> Ama hmm, yok aşkım olmuyor.
Aşkım bunu şey gibi düşünebilirsin. Kruvasan hamurunu ne kadar oynarsan o kadar sertleşir, içindeki kabarcıklar kaybolur. Bunu da oynayamazsın öyle.
Hmm. Hamur çok da ince. Şey yapalım. İzmir'den getirdiğimiz şeyi yapalım. Bak yuvarlak oldu bile.
Bomba.
Bomba değil diğeri.
Boyoz.
Boyoz bak. Boyoz oldu.
Evet, boyoz olur.
Eksik yazmışsın. Hmm, ellerim yağlandı beyefendiciğim. Prodüksiyon ekibi.
Bu tamam mı?
Hmm, onu nasıl şey yapacağım? Yok yok gene bunu yapalım. Yok, geriye alalım onu.
Bunun çok fazla kurumaması lazım ama yine hemen başlamamız lazım ha.
Tamam, hemen başlayalım. Hemen hemen hemen. Kamember'i getireyim. <laughs>
Kamemberi atmadın değil mi aşkım köpeğe?
Camembert diye peynir var. İsveç'ten geldim. Umarım <laughs> ben getirdim.
İsveç'ten geldi mi geldin mi?
Umarım bozulmamıştır.
Niye bozulsun kızım?
Şöyle bir şey. Şimdi hemen bunun üzerine al hamuru.
Dur bekle, şuraları temizleyelim.
Tamam, şimdi çekmeye başlıyorum. Hazır mısın?
Ben hazırım. Ne yapacağımızı sana söylüyorum. Reçeli alacağım. Bununla dökeceğim. Ama bu reçel çok sulu. O yüzden birazcık böyle şey almam lazım. Minik şey. Çat diye bir koyma sesi.
Olur, al koy.
Tamam, bir saniye.
Şey temizlik. Ah.
Tamam canım. Zaten unlu munlu şeyler yapacağız.
Bir, iki, go. Go.
Bekle, bu değil, biraz bekle. Atacağım sadece şıp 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 detayları alacağız.
Go.
Başladı. Başladı. Tamam. Durdur kamerayı. Birazcık şundan dökelim. Tamam. Tamam. Bunu da alacağım şimdi, yedireceğim aşkım.
Tamam canım. Go.
Biraz daha sıvı ekleyeyim buna.
Ortasını boş bırakalım.
Fırçamı getirsen acaba.
Biraz daha.
Çok oldu.
Tamam.
Görüntü hoş olmadı.
Hoş olacak. Şuradan yapalım ki katlamaya engel olmasınlar bize.
Şöyle şöyle yapacağız. Bunu yapamayacağız bu şekilde.
Bir tane tamam yapacağız ya, buralarda topladığım için buradan itibaren yapacağız işte.
Şöyle şöyle yapacağız.
Heh, ortasına şimdi kamember peyniri gelecek bunun. Olay tamam. Alabilirim.
Kameraya gösterelim kamemberi.
Tamam, dur bir.
Bu haliyle gösterelim kamemberi.
Atayım böyle.
Hayır. Eliyle kameraya getir.
Tamam, başlat.
Bir, iki, go. Biraz aşağı. Aşağı indir elini. Çok iyi. Bir saniye. Çok iyi. Tamam.
Bir tane de atma detayı al. Her ihtimale karşı.
Bir, iki, go. Çok iyi. Bir saniye.
Tamam, şunun şunu ekleme detayını alacağız böyle.
Go. Tamam.
Şimdi bastırma şıp şıp seslerini al. Tamam. Şimdi tek tek çizikleri al böyle.
Beni sevmiyorsun.
Özür dilerim. Neresi? Arkası denk geldi ama önü değil.
Burada.
Özür dilerim. Pardon.
Efendim.
Şimdi önce yumurta sarısını sürmemiz lazım ki patladıktan sonra zor olur o iş.
Bakın bakın neler yaptı. Bakın bakın. Bakın bakın. Müthiş bir şey oluyor.
Tamam. Aşkım bunu da halledebiliriz. Gel. Hepsine bu yeter mi sence? Birazcık seyrelteyim ben bunu.
Yeter sanki. Yeter yeter.
Emin misin?
Aha.
Tamam. Başla.
Go. Yalnız kamember fena koktu.
Evet. Hiç düşünmeden yeter dediğini biliyorum zaten hani. <laughs>
<laughs> Yetecekmiş gibi hissi.
Ben yine de her zamanki gibi sana güvenmek istedim.
Ya yerim seni seviyorum. Bak yettirdin. Aferin bir tanem. Aa, bunu en son yapacaktık. Çünkü bunu çevireceğiz. Diğer tarafında yok.
Tamam, bir daha yaparız. Her tarafı şey olsun. Bırak böyle olsun. Bir daha yaparız. Her tarafı kızarmış olsun.
Tamam şef, çekiyorum. Oynatma. Bir saniye, bir daha çekiyorum. Tamam.
Tamam, şimdi elime alıyorum. Bir tanesini büküyorum. Sonra devamında sende.
Bu tarafını bükebilir misin? Hmm.
Başla.
Go.
Yalnız yılan oldu ama inşallah düşündüğüm şey olmaz ya.
Hmm. Çok fazla yapma. Şöyle dökülmesin lütfen. Az az yap.
Yok, o dökülmesinden değil. Korkum vişneden kaynaklanıyor.
Ne olacak vişne?
Tavana temas edecek ya, şeker yanacak, karamelize olacak.
Ha, evet, o tarz bir şeyler olacak.
Tamam.
Yok.
Alacağım biraz daha.
Yok, müthiş oldu.
Tamam.
Kenarlar serpmiyorsun.
Yok. Kenarlara saklayayım. Bu hazır. Yazın gelişini kutluyoruz.
Tamam. Fırına verelim.
Fırına.
Fırını ısıtmadık. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi temizlik kısım bende. Yapacak bir şey yok. Böyle.